Orman İşletme Müdürlüğümüzün ORKÖY kredisi ile vermiş olduğu bir adet traktörümüzü almış bulunmaktayız. Küçükbaş hayvancılıkla uğraşıyoruz. Ee, geçimimize büyük katkı sağlayacak. Rabbim devletimize zevallik vermesin. Emeği geçen herkesten Allah razı olsun. Sonsuz teşekkürler.
Bu traktörü ORKÖY kredisiyle aldık. Tarımda geçimimizi, ormanda geçimimizi sağlamak için kullanacağız. Allah devletimize zeval vermesin.
ORKÖY kredisi e, yoluyla vatandaşımızın traktör ihtiyacını karşıladık. E, bu ailemiz e, hayvancılıkla uğraşmakta. E, hayatını kolaylaştıracak e, modern bir traktörün o, onların sahip olmasını sağladık. E, Allah kazası belasız e, bir e, kullanmayı nasip eylesin. E, hayırlı uğurlu olsun. Buyurun.
Teşekkür ediyorum. Ee, Rabbim devletimize zeval vermesin. Emeği geçen herkesten Allah razı olsun. Sonsuz teşekkür ederiz herkese.